Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Emir. Bugün sizlerle birlikte eFootball yirmi üçte Fenerbahçe kadrosu kuracağız. İlk önce bu benim kadrom. Şöyle bir ekran görüntüsü alayım da şey olsun, sonradan yine kurarım ben belki. Şimdi ilk önce bir kadroyu bir sıfırlayak arkadaşlar. Şuradan kaleye şunu alıyoruz. Şöyle. Şöyle. doksan dört gene düştü. Tabii çekiyor. Şimdi çekme olacak. Neyse şöyle ee, şöyle alalım. Şöyle. Sol beyimize bunu. Sağ açığa şöyle. kırk dörde düştü lan adam. Tamam. Şimdi aldık şunları bir serbest bırakıp geliyorum. Ya da şimdi bırakmakla uğraşamayacağım. Şimdi ilk önce burayı okey. Buraya kadar hallettik. İlk önce yüz altı bin G P'miz var. Bunu idareler yani zaten Fenerbahçe bir oyuncusu kaç para var? Neyse. Buradan filtre diyeceğiz. Kulüp takımları Avrupa diyeceğiz. Süper Toto Süper Lig ve Fenerbahçe diyelim. Evet. Batshuayi'miz var. Valencia'mız var. Serdar Dursun alalım. Ya da almayak lan. Dur bekle, bir şuradaki tüm oyuncuları alayım ben de olmayan. Bir Serdar Dursun'u alalım. Tamam, Serdar abimiz geldi takımımıza. İki yıldızmış oğlum. Tamam, Joshua King'i alalım. Beyler param yavaş yavaş düşüyor. Tamam, Joshua King'i de aldık. Dur açalım. Tamam abi. İrfan'ı alalım. İrfan pahalıymış lan. Tamam, İrfan abimi de aldık. Emre abimi alalım şöyle. Severim Emre Mor'u. <laughs> Emre abimi de aldık. Okey. Ee, Emre abimizi aldık. Rossi alak. Abi para yetmeyecek. Tamam, Rossi Reis'i aldık. Tamam, Rossi, Lincoln, Arda. Yetmez ki oğlum. Yetmez oğlum para. Aa, para yetmeyecek. Olsun. Lincoln dokuz bin. Yavaştan zor oluyor bizim para. Tamam, Lincoln abimiz de... Dur lan, direkt en son maçın ilk on birine bir bakak.
Fenerbahçe diyelim. Sevilla maçıydı en son. Ama maç kadrosu diyelim. King Valencia, Crespo, Arao, İrfan, Salaya, Akaydın, Serdar falan ama dur bir normal bir lig maçının bir kadrosuna bakacağım oğlum. Şu Konya maçına bakalım. Altay, Kadı, Madı, Yarram. Neyse özür dilerim. Arada bir sövebiliyorum. Alışkanlığım var. Tamam, Lincoln Baba'yı da aldık. Şöyle ilk bir yavaştan bir kurmaya başlayalım. Fener'in dizilişi kaç oğlum? Diziliş dört bir üç iki beyler. Diziliş. dört dört bir üç iki nerede oğlum? dört bir üç iki yok beyler. Dur başka dizilişe bakalım. Hepsi aynıysa sıçtım ama. Dur ben direkt en son maça gireyim. Diziliş. üç yok. beş üç iki beyler. Dizilişi değiştir. beş üç iki. İlk önce ben şöyle bir yapacağım. Şuradan sırala. Alınma sırası diyelim. Şimdi ilk önce şuraya bir Enner abimizi bir çekelim. Ee, sonracığıma Batshuayi abim nerede? Burada Batshuayi abimi çekelim. Ama King vardı oğlum kadroda. Dur King'i çekelim. King düşürüyor ama. Ee, dur. Dos Arao. Oğlum Arao yok ki lan. Gidip bir Arao alıp alalım. Willian Arao alacağız. Arao, Arao, Arao nerede? Arao aldık. Okey, Arao'yu aldık beyler. Arao'yu şöyle şuraya koyalım. Tamam. İrfan'ı koyacağız göbeğe. Tamam, göbeğe İrfan'ı koyduk beyler. Öbür göbek Crespo diyor. Lincoln var bizde, bekle. Sol beye bir Lincoln'u koyalım. Değil mi? Şu Lincoln aynen.
Sol dur. Reis buraya Lincoln olmadı ama. Rossi de olmuyor ya. Pardon. Sol beke oğlum ya bu ne biçim ses oğlum, çok şey burada ya. Kalabalık. Ee, sol beke bir bakacağım. Sol bek, sol bek kim var sol bek? Alioski. Ferdi bekle. Alioski'yi koyalım. Şöyle Alioski abimi koyayım. Aa, Jaden Ost kaç lan bu, otuz bin mi? Yok, üç bin sekiz yüz. Jaden Ostrevul'u mi öyle bir şey galiba, onu koyayım. Salah'ı alalım. Tamam beyler, Salah'ı da aldık. Altay'a param yetmedi, ondan yapacak bir şey yok artık. Şimdi şöyle bir dur, hangi stoper ama? Salah'ı sol stoper abi. Şöyle Salah'ı döşeyelim. Alioski abimi geçirelim. Sağ bek oynar mı? Emre sağ bek. Oynar. Ya siktir git oğlum, neden böyle oldu ya? Şuraya koysak Lincoln'u. Sırf oynar. Oluyor lan aslında. İki stopere ihtiyacımız var, o kadar. Şuradan. Ama iki stopere de yetmez oğlum ya. Baksana. Yetmeyecek. Bir Yusuf Demir var. Akaydın. Bak Henrique. Yetmedi. Samet'i alalım. Şu an ucuza gitmem lazım yani. En ucuz bile. Atalım Samet'i. Bir de Serdar Aziz var ama paramız yetmiyor aga be. Bakın sekiz bin Serdar Aziz. Şuradan. Oyuncular diyelim.
Öyle Samet abim koyacağız. Okey. Ee, <laughs> Ramos'u koyayım oğlum. Şaka şaka. Ama kim stoper oynar oğlum Fener'de? Şu oynar mı? Yo. Fener'de kim stoper oynar mı? Neyse. Ee, oğlum stoper bulamıyorum. Derde bak ya. Arkadaşlar benden bu kadar. Yani benden bu kadardan kastım yani şey işte. Anladınız, bu kadar geliyor şu an. Param yani bu kadara yetiyor. Fener'in formasını da seçelim. Rüya takım. Avrupa. Süper Lig. Fenerbahçe. Fenerbahçe S K. Şurada da F B diyelim. Okey. Yani bu kadar geliyor elimden. Biraz daha G P topladıkça bunu yapacağım daha fazla. Daha Jesus'u Mesus'u da yapamayacağım. Ondan buradan menajer değiştireceğim. Damino şunu alacağım. Oo oğlum takım altmış dört gene düşüyor lan. Çok kötü oldu, bekle. Tamam biz direkt Guardiola'yı alalım. Tamam daha iyi şu an. Okey, bir deneme maçına girelim değil mi lan Fener'le? Deneme maçı olmaz yani. Tam bu okey. Yani çok öyle wow ah, falan olmasa da. Yani güzel oldu oğlum işte. Yani kadro önemli değil oğlum. Oynatan önemli de. Neyse bir girelim bakalım bir deneme maçına. iki bin yüz elli sekiz bu arada. Chelsea geldi, sıçtı. Neyse. Havertz Havertz. Uuu. Döktürüyor Chelsea. Şunu da şuraya alsak kim mi? Tamam bakalım, olmadı. Bir sonraki videoda şu ikisini de Kelso Avila ile şeyi. Ya ne alaka ya? Ya ne alaka, ne alaka? Bak ne alaka bak Allah aşkına ne alaka? Gakpo'yu kaleye alır. Oha yükseliyor yemin ederim. Tamam hiç oynamayacağım ben. Yani kaleyi stopere almışım gidip mal gibi. Ondan benim mallığım. Okey şimdi şey yapalım. Ya o kadar wow falan olmasa da oldu bir şeyler işte beyler. Şimdi Batshuayi, Arao, Valencia, Batshuayi, İrfan, İrfan, Valencia, okey, Valencia. Valencia geçirdik arkadaşlar ilk golü. Valencia Gold geçirdi arkadaşlar. İlk golü Gold'umuz attı. on numara.
Koulibaly. Batshuayi. Çok iyi Batshuayi. Geç aradan oğlum, koşamıyorlar. Valencia. Lincoln. Lincoln. İki yapıyoruz. Fenerbahçe'mizde Lincoln Henrique. Müthiş. Koulibaly. Batshuayi. Vurdu dışarı. Ben forma numaralarını yapmamışız ama neyse. Koulibaly. Badiashile. Video sonu yaparız onu da. Valencia. Gol atamıyor ya. Atamadı daha doğrusu. Dur bakalım, çıkamıyoruz. Kepa, Fofana. Valencia. Gol vuruyor, gol. Tam yüz elli G P aldık bu arada beyler. Buradan. Valencia üç sıfır atıyor, yapıyoruz. Başlangıçta olduğu için şu an. Normalde götüm yese bir online'a girerdim de yemiyor işte. Neyse Koulibaly. Batshuayi. Aa, dışarı. İşte Batshuayi'ye bak aga ya. Neyse devam. Kepa. Koulibaly. Fofana, Enzo Fernandez. World Cup aldı. Oğlum koşamıyor adamlar. Salahi, William. Arao daha doğrusu. Aradan Batshuayi. Batshuayi, İrfan ve gol. İrfan Can. İrfan atıyor arkadaşlar. Ananı avradını, rüzgar başladı. Neyse İrfan atıyor. Koulibaly. Koulibaly. Batshuayi şimdi. Ya Koulibaly ya. Fofana. Sterling. Tamam. Lotus, Loftus Cheek kim oğlum? Hiç tanımıyorum. Defansımız iyi değil beyler. Kahveci. Batshuayi bayağı yorulmuş. Daha yirmi üçüncü dakikada. Yürüyor, koşmuyor, yürüyor oğlum adam zaten. Valencia anana vurdu. Neyse Valencia kaçırıyor beyler.
Şimdi İrfan abim kullanacak. Şöyle açalım. Yere Emre'ye gel. Emre kırk dokuzluk ya. Alıyoruz ki hadi. Heh. Verlaine. O Fener'de değil beyler, yanlış anlamayın. Ya bak işte çok kötü, çok. O üzerinden altı yani. yirmi dört bin çok ucuz gibi davranıyor mesajda. Loftus-Cheek. Kovacic. Kovacic aradan Batshuayi. Batshuayi ananın gö- Tamam, özür dilerim. Biraz argo olabiliyorum, neyse. Bir forma numaralarını da organize edeceğiz. Jalebi baby. Jalebi. Ah. Giriyorum. Evet, şimdi başlıyoruz forma numaralarına. Valencia abim on üç zaten. Onu bilmeyen de götünüyor. Özür dilerim. Ee, forma numaraları diyeceğiz. Şuradan başlayalım. Gakpo Makpo değil. Valencia on üç. Batshuayi abim yirmi üç. Lincoln on sekizdi galiba, emin değilim. Evet, on sekiz. İrfan on yedi, okey. Bakalım. Willian Arao beş değil oğlum, beş değil. Willian beşmiş lan. Alioski yedi değildi bak. Ona çok eminim. Alioski diyelim. altı. Emre Mor doksan dokuz. Salah'ı kaçtı oğlum Salah'ı? Dur. Atilla Salah'ı kırk bir. Bazen mal gibi unutabiliyorum. Şuradan kırk bir. Samet Akaydın var. O daha yeni transfer oldu. Birkaç ay oldu. Akaydın. Ona kaç emin değilim. üçmüş. Bu da üç zaten. Evet, forma numaralarını da yaptığımıza göre videomuzun sonuna geldik. Şöyle. Bu da takımın son hali beyler. Ee, sizleri seviyorum. Seviliyorsunuz. Öptüm. Bay bay.